Motorcuların %90'ı neden zincir bakımını ihmal ediyor? Siz o motorculardan olmayın. Hadi neden önemli olduğuna bakalım. Motorunuzun zinciri, gücü motordan arka tekere iletir. İyi bakımlı bir zincir, daha iyi performans ve daha güvenli sürüşler demektir. İhmal ederseniz, zincir kayması veya kopması nedeniyle kazalar yaşayabilirsiniz. Peki, zinciri nasıl en iyi durumda tutabilirsiniz? Çok basit. Temizleyin, yağlayın ve gerginliğini kontrol edin. Bir zincir temizleyici ve eski bir diş fırçası kullanın. Her 300-500 kilometrede bir yağlayın ve kullanım kılavuzunuza göre uygun gerginliği sağlayın. Unutmayın, temiz ve iyi yağlanmış bir zincir büyük fark yaratabilir. Güvenli sürüşler, zincirinize iyi bakın.